Şu an Bitcoin çok kritik bir bölgede. Fiyat doksan bin altı yüz dolar civarında ve neredeyse karar anındayız. Önce şunu görelim. Grafikte yeşil alanla gösterdiğim bölge, uzun süredir çalışan ana sıkışma alanı. Bu alanın alt sınırı yaklaşık doksan bin iki yüz, üst sınırı ise doksan dört bin ila doksan dört bin beş yüz bandı. Bitcoin burada ne yapıyor? Yükseliyor gibi yapıyor, sonra hemen geri çekiliyor. Yani piyasada kararsızlık ve tuzak fiyatlama var. Şimdi indikatör tarafına bakalım. Aşağıda momentum yeniden pozitif tarafa dönmüş durumda ama hacim hala zayıf. Bu da bize şunu söylüyor. Yukarı denemeler var ama güçlü alıcı henüz sahaya tam inmiş değil. Eğer doksan bin iki yüz seviyesi altında günlük kapanış görürsek, sıradaki destekler seksen sekiz bin ila seksen beş bin beş yüz hatta seksen iki bin dolar bölgesine kadar sert bir sarkma riski oluşur. Ama işin sürpriz tarafı şu. Eğer fiyat doksan dört bin beş yüz üzerinde kalıcı kapanış yaparsa, o zaman bu sıkışma bir tuzak olur ve hedef yeniden doksan dokuz bin sekiz yüz ila yüz iki bin dolar bandı olur. Yani Bitcoin şu anda tam anlamıyla ya aşağı sert kırılım ya da herkesi şaşırtan patlama modunda. Bu bölge sabırsızları silkeleme bölgesi. Asıl kazananlar bu kırılım yönünü doğru okuyanlar olacak. Devamında hangi coinleri ve hisseleri incelememi istiyorsan yorumlara yaz. Kanala abone olmayı unutma. Her gün piyasayı birlikte okuyalım.